Neden iş korkusu, rızık korkusu alabora etti bizi? Neden mümin insanlar dağlar gibi büyük laflar ettikleri halde, mangalda kül bırakmayan koca koca laflar konuştukları halde, mümin insanlar biricik tertemiz iffetli kızlarını, iffetlerini tehlikeye düşeceğini bildiği halde filan iş yerine gitmeye mecbur ediyorlar? Neden memurluk Allah'tan daha güçlü bir rızık kapısı haline geldi? Neden Esma-ül Hüsna'daki Allah'a, Er-Razzak olan Allah'a iman ettiğin halde, memur olmadı, memurluk imtihanına girmedi diye çocuklarına küser Müslüman babalar? Bunun neresi Müslümanlıktır? Nihayetinde yanında oturan ikinci bir memurun iki kelimelik iftirasıyla oldu gitti, memurluğu da sona erdi, bir sürü de tazminat ödeyecek tehlikeli bir iş olduğu halde, güya yetim hakkı yemeyecek büyük bir sülalenin çocuğundan olduğu halde, çuvalla parasını yastık altında kömürlüklerde gizleyen bir adam olduğu halde, çocuğunu o çocuğun yiye yiye bitiremeyeceği servetine rağmen memur olunca şükür be altın bilezik taktık bu çocuğa oluyor. Ne zamandan beri Allah'tan daha rahmetli devletimiz oldu bizim. Sebep ne biliyor musunuz? Bu sebebi de Enes İbni Malik açıklıyor. Radıyallahu anh. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kimin ana gayesi dünya olursa, ana gayesi dünya adamın, mümin ama, gavurun zaten başka gayesi yok. Mümin, hacı efendi, çok da takva adam. Tarikat dersi de var. Tesettürlü hanımı var. Ana zaten Allah dostlarından biri. Ama dünya işine gelince, çocuğun memur olmasına gelince hiçbir şey yok dünyada. Kim dünyayı böyle dert edinirse, Allah'ın Rezzak olduğuna iman ettiği halde, kim dünyayı böyle dert edinirse, Allah'ın ona üç cevabı vardır buyuruyor. Birincisi, onun gözünden fakirlik korkusunu kaldırmaz Allah buyuruyor. Ödü patlar fakirlikten. İkincisi, hiçbir işini düz yapmaz Allah onun. Her işinde terslik olur. Tuttuğu elinde kalır. Konuştuğu başına dert olur. Üçüncüsü de, bu kadar dertlendiği halde eline hiçbir şey vermez Allah. Boş dolaşır hep. Böylece dünya boşa gider, ahirette zaten harap olmuş oldu.
Dünya ana gaye olursa, dinden, iffetten ve ahlaktan değerli olursa iş gitti. Ne gitti? Allah'ın yardımı gitti. Allah'ın yardımı gidince göz hep fakirlikten, aç kalmaktan korkuyor. Deposundaki, ambarındaki yiyecekler, şöyle mesela kar kaplasa yolları, hiç evden çıkma imkanı olmasa en fakir ailemizin bile bitti desek, şu köşede bucakta dolabın dibinde neler kaldı bunları bir yiyelim desek, bir ay herkes evde idare eder gene. Ama sorsan kıtlık, sefalet, İstiklal Harbi yıllarında yaşıyoruz sanki. Neden? Ceza. Allah'ın cezası. Allah benim için yaşayın diyor. Kul tamam ya Rabbi seninle beraberiz ama hedef dünya.